Merhabalar, haftanın öne çıkan içeriklerini sizler için derledik. Google'ın araştırmasına göre Covid on dokuz nedeniyle mobil uygulamalar arasında özellikle perakende satış uygulamalarında geçirilen zaman yüzde yirmi oranında artış gösterdi. Koronavirüs sonrası ise tüketicilerin yüzde otuzu alışverişle ilgili fiziki deneyimlerini eskisi gibi olacağına inanmıyor. Bu nedenle mobil uygulamaya yönelim perakendeciler için hiç olmadığı kadar önemli hale geliyor. Siz de bu yönelimi değerlendirmek istiyorsanız iOS ve Android Native e-ticaret mobil uygulaması edinebilirsiniz. Müşterilerinize daha hızlı, daha kolay alışveriş deneyimi sunabilirsiniz. Yeni çözüm ortağımız Trendyol. Ticimax ile çözüm ortaklığına giren Trendyol'da pazar yeri entegrasyonumuzu kullanabilir, e-ticaret sitenizdeki kategorileriniz ile Trendyol kategorilerinizi tek seferde kolayca erişebilirsiniz. Trendyol entegrasyonu hakkında detaylı bilgi için açıklama kısmındaki linke tıklamayı unutmayın. Spor ayakkabı denince akla gelen önemli markalardan biri olan Letoon, e-ticaret yolculuğuna Ticimax ile devam ediyor. Ticimax ailesine hoş geldin diyor ve Letoon ile birlikte birçok güzel işe imza atacağımıza inanıyoruz. Yılın en beklenen alışveriş sezonlarından biri olan Black Friday'e hazır mısınız? Sizler de yirmi yedi Kasım gününden önce Black Friday kampanyalarınızı planlamalı, stoklarınızı artırmalısınız. Milyonlarca ürünün satıldığı bu dönemde firmaların en çok satılan ürünlerini stoklaması ve kampanyalı fiyatlarla satışa sunması bir gün içerisinde firmanın satışlarının artmasına ve cironun yükselmesine olanak sağlayacaktır. Black Friday'e dair aklınızdaki tüm soruların yanıtını bulabileceğiniz ve kapsamlı bilgiye erişebileceğiniz blog yazımızı mutlaka incelemelisiniz. Unutmayın, yapacağınız iyi bir planlama ile siz de Black Friday'de marka satışlarınızı artırabilir ve cironuzu yükseltebilirsiniz. Instagram'ın daha önceki süreçlerde Türkiye haricindeki bazı ülkelerde test etmeye başladığı Instagram Shopping özelliği Türkiye'ye geldi. Instagram Shopping özelliği sayesinde satışınızı yaptığınız ürünleri hikaye ve gönderilerinizde hızlı bir şekilde öne çıkarabilirsiniz. Öne çıkardığınız ürünlerin üzerine tıklayan müşterileriniz direkt internet sitenize gidebilir ve ürünü satın alabilir. Böylece müşterilerinize hızlı bir ürün satışı yapabilir ve kar elde edebilirsiniz. Bu özelliği e-ticaret sitenizde nasıl büyük bir fırsata dönüştürebileceğinizden bahsettiğimiz blog içeriğimize ve diğer tüm içeriklerimize açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.